Güzel Hayat, zengin içeriği ve alanında uzman konuklarıyla bu haftada dopdolu.
Ben Doktor Sinan İbiş. Güncel konularda yeni konuklarla Güzel Hayat'ta beraberiz.
Doktor Sinan İbiş Güzel Hayat'ta bu defa anlama, algılama ve keşfetme yeteneğimizde önemli bir rol oynayan, dünyaya açılan penceremiz, gözlerimizin sağlığıyla ilgili en çok merak edilenleri masaya yatırıyor, göz sorunlarına ve tedavilerine birbirinden değerli konuklarıyla yeni yaklaşımlar getiriyor. Bu haftanın konukları Profesör Doktor Sibel Kocabeyoğlu, Profesör Doktor Zeynep Özbek, Profesör Doktor Sibel Kadayıfçılar, Profesör Doktor Oya Tekeli, Doçent Doktor Pınar Topçu Yılmaz. Doktor Sinan İbiş'le Güzel Hayat yeni bölümüyle cumartesi sizlerle.